Evet, değerli Art T V izleyenleri, şimdi bu kitabı e, yayınlanışından çok yıl sonra soğuk soğuk bir değerlendirelim. Şimdi bazen bilimde sıcağı sıcağına değil, soğuğu soğuğuna yapılan değerlendirmeler daha anlamlı olabilir. Biz de bu kitabı soğuğu soğuğuna değerlendirelim. Ve acaba bu kitap bilimsel bir kitap mıdır, yoksa bilimi kendine kalkan edilen bir kurum olan üniversitenin çıkarttığı ama hakikate ve bilime olan yakınlığı ve uzaklığı tartışılabilecek mahiyette bir kitap mıdır? Şimdi elli sekizinci sayfada Ekümenopolis mefhumunu sunuyor bu kitap. Şimdi o ama bu Ekümenopolis mefhumu e, yazarın icat ettiği bir kavram olmayıp Arnold Toynbee'nin bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yazdığı Ecumenopolis, The Coming World De- The Coming World City, Cities of Destiny adlı kitaptanmış. Şimdi burada ben birazcık e, durmak istiyorum. Şimdi bu kitabın yazarı Arnold Toynbee midir? Yoksa Arnold Joseph Toynbee midir? Şimdi iki Toynbee var. Ansiklopedilere geçmiş İngiliz mühim kişisi olarak. Biri Arnold Toynbee, biri Arnold Joseph Toynbee. Şimdi burada bir, bir muğlaklık oluştu benim kafamda. Biri diğerinin yeğeniymiş. Öyle yazıyor ansiklopedi. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu kitap yayınlandı ise muhtemelen on dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Arnold Toynbee'nin değil de Arnold Joseph Toynbee'nin, ki bin dokuz yüz altmış yedi senesinde berhayat idi Arnold Joseph Toynbee. İki ansiklopediye baktım. Biri Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisi, diğeri de Britannica Ansiklopedisi. Ee, edindiğim intiba benim bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu kitap çıktıysa muhtemelen Arnold Joseph Toynbee'nin berhayat olduğu bir dönemde kendi yazdığı kitaptır ama netice itibariyle Arnold Toynbee on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir diğer düşünür olarak ve bir akrabalık ilişkisiyle bağlı olarak dururken o kişinin vakti zamanında yazmış olduğu bir kitabın bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yeniden basılan bir kitabı da olabilir. Şimdi mesela burada bir burada bir muğlaklık olduğu ben seziyorum. Muhtemelen bu Arnold Joseph Toynbee J olacak şurada. Şimdi ama bu biraz teferruat mahiyetindeki bir şey olabilir. Ama benim daha ziyade eleştirmek istediğim husus şu. Şimdi Toynbee soyadı mühim bir soyadı ve saygın bir soyadı. Dolayısıyla bu soyadına hürmeten, bu isme hürmeten fevkalade radikal denilebilecek bir fikir sırf o söyledi diye şemasıyla desteklenerek burada sunulmuş. Şimdi Ekümenopolis kavramı tanıtıldıktan sonra bir başka yazara atıfta bulunarak on dördüncü tabloda bir kehanet adeta e, çizilmiştir. Şimdi bu çizilen kehanet Ekümenopolis'in yayılacağı alanları e, tarif ediyormuşmuş iki bin altmış yılında. Şimdi bu ne oluyor? E, sanki üzerinde güneş batmayan bir şehir gibi e, bir Ekümenopolis. Bakın her şeyin, her damarın diğeriyle bağlantısı kurulmuş neredeyse. Tabii kıtaları ayıran okyanusları düşünmezsek. Şimdi Afrika'daki durum öyle. E, Afrika şuradaki Gazze üzerinden İsrail'e ve Filistin'e, buradan Antakya, Antakya üzerinden Anadolu'ya bağlanıyor. Anadolu'nun kıyısını şöyle bir çeperini dolaşıp Marmara, Boğazlar, oradan Karadeniz'in batıdaki sahilini dolanıyor. Kırım ve bütün Karadeniz sahili Ekümenopolis'in adeta <laughs> dolanan ve kendisine kavuşan bir yılan gibi bu Karadeniz'i bir Ekümenopolis gölü haline getirmiştir bakınız. Şimdi e, ama bununla kalmıyor. Şimdi Afrika'nın Afrika'nın Madagaskar, Madagaskar'a bakılı sahilinden başlayan Güney Afrika'nın Kap tabir edilen bu burnunu dolanan neredeyse Afrika sahilinin gerek doğusu gerek batısını e, çepeçevre saran Arap Yarımadası'nın Kızıldeniz sahili ve bu Aden bölgesi, Aden Denizi, bu Körfezi ve Arap Yarımadası'nın Hint Okyanusu'na, Hint Okyanusu kıyısını çepeçevre dolanan ve dikkat ederseniz şuradaki bağlantıyla Antakya ile bu Körfez bağlantısı Mezopotamya tarihiyle kurulmuş burada. Dilsiz harita bu ama bize ilginç şeyleri söylüyor. Şimdi oraya yayılacakmış onlar. Şimdi bir başka bu Ekümenopolis'in yuttuğu bir ülke daha var. Şurada Anadolu'yu fazlasıyla yutmuş çünkü şurada Kafkasya kısmı var. Şurada belki bugünkü e, Irak'ın kuzeyi tamamıyla yutmuş Ekümenopolis. Karadeniz'i yutmuş. Akdeniz'i yutmuş. Bakınız bütün Apenin Yarımadası, Sicilya, buradaki Akdeniz adaları yutulmuş. İngiltere'yi bütünüyle yutmuş. İber Yarımadası'nı çepeçevre <laughs> yutmuş. Fransa'yı, Almanya'yı yutmuş, yutmuş, yutmuş. Şimdi bunun bir kolu da bir kolu da Mezopotamya'dan çıkıp İran tarihiyle Orta Asya'ya gidiyor. Orta Asya'yı şöyle bir çeperine alıyor. Sanki şöyle bir e, boynuzlu ineğin kafasına benzeyen bir kısmı var. <laughs> Şimdi Orta Asya'yı bütün o Kazakistan'ı, Mazakistan'ı içerisine almış ve Karadeniz'in kuzeyinden kuşatıp Bugünkü Ukrayna'nın doğusunu dahi yutan bir e, kontürü tarif ediyor. Şimdi ona bitişik olan Çin'i de yutmuş. Şimdi Çin'i yutmuş. Şuradan e, başlarsak şuradan geliyor geliyor. Bakın Çin'i tamamen bir ülke olarak, hatta Çin'i ve Afganistan'ı, hatta Nepal'i, şunu bunu yutmuş bu ülke ve Çin kıyısı tamamıyla Ekümenopolis olmuş. Japonya'yı tamamen e, kaplamış. Hindistan'a bakıyorum. Hindistan'ı da yutmuş. Hindistan'ın Hint Okyanusu kıyıları, Sri Lanka, e, bu şey, bütün bu Hint kıtasını yutmuş. Ortasında çevirdiği alan duruyor. Şimdi İran öyle, Suudi Arabistan öyle, Mısır öyle, Mısır ve Cezayir diyelim ve daha onların güneyindeki ülkeler. Bakın Kuzey Afrika'yı yutmuş. Adeta Afrika'yı bir mozaik pastası haline getirmiş. Çeşitli ülkeleri <laughs> mozaiklemiş burada. Şimdi şimdi bu, bu böyle bilim olur mu ya? Şimdi iki bin altmış yılında henüz gelmedik ama bu pek benim aklıma yatmadı. Yani bu çok acayip bir fikir. Avustralya'yı da bakınız. Avustralya'yı çepeçevre kuşatmış ve ortasında da bir kısım. Avustralya, Tazmanya, Yeni Gine mi? Yeni Gine. Şimdi şuraya geliyoruz. Hindiçin ve Baharat Adaları. Yutmuş buraları da. Malay Yarımadası. Burası neydi? Kore. Kore'yi yutmuş. Hindiçin. Buradaki adaları yutmuş. Madagaskar'ı yutmuş. Latin Amerika'yı yine mozaikleyerek bir mozaik pastasına çevirmiş. Orta Amerika bütünüyle kaplanmış. Amerika Birleşik Devletleri'ni mozaiklemiş. Kanada'ya pek dokunmamış. Niçin acaba? Kanada, Kanada öyle duruyor orada. Kanada'nın bir kısmına sadece e, uzanmış. Şimdi iki bin altmış yılında dünya böyle bir ekümenopolis halinde güya birleşecekmiş. Şimdi böyle bir bilim kurgusal şeyi kime dayanarak söylüyor? Toynbee'ye dayanarak söylüyor. Şimdi bu kavramı ortaya atmış. Şimdi Destiny diyor burada. Destiny. Kader, kaderde bu var diyor. The Coming World City, Cities of Destiny. Muhtemelen bunu Arnold J. Toynbee söylüyor. Arnold Toynbee değil. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedi yılında böyle bir fikri ortaya attıysa, iki bin altmış yılında böyle olacak dediyse, şimdi, e, seksen üç sene sonrasına dair bir vizyon bu. Bir vizyon. Şimdi bu sadece bu kişi E, mühim bir bilgin ve düzenin muteber kabul ettiği bir kişi olduğu için bu kişinin vizyonunu onu on dördüncü tabloda bu kitabı almış. Şimdi bugün iki bin yirmi üçteyiz. Yani iki bin altmışta ne olur? Allah bilir de. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Mesela İstanbul Boğazı'nı düşünelim. Vatandaş denize giremiyor değil mi orada? Her yer çeşitli bahçeli evlerin kıyılar diyelim. Boğaz'ın kıyıları bahçeli evlerin kıyısı haline gelmiş. Onların bahçesinin rıhtımı haline gelmiş. Öyle ki vatandaş denize giremiyor. Yani o mülkün sahibi olmayan vatandaş denize giremiyor. Şimdi bu durumda dahi aslında bu tam doğru değil. Çünkü yine de çeşitli mülklerin duvarları arasında kalmış çıkışlar var Boğaz'a. Yani isteyen aslında oradan denize girebilir. Mütemadiyen bir bitişik nizamda yapılaşma olmamış Boğaz'da. Bütün bu sıkışıklığa rağmen. Şimdi ha, ileride ne olur bilemeyiz. Belki de hakikaten de yekpare bir hat ile vatandaşın oralardan da denize girmesine mani olacak bir imar nizamı olabilir ki yıllar geçtikçe, on yıllar geçtikçe ne olacağını bilemeyiz. Ama şu an için böyle bir şey mesela orada yok. Ama mesela burada Karadeniz'i adeta bir Ekümenopolis gölü halinde gösteriyor. Bakın bütün Karadeniz, hatta bütün Akdeniz, bütün Kuzey Afrika kıyısı, Doğu Akdeniz, Anadolu sahili, işte bu Ege, Kuzey Ege, Yunanistan falan filan. Şimdi bu, bu böyle bir fikri muteber gösteren, mantıklı olan şey nedir? Ben anlayamadım ama herhalde Toynbee'nin soyadıdır. Yani bir fikri ispatlamak için Toynbee'nin soyadına atıfta bulunuyor. Şimdi Toynbee soyadı önemli bir soyadı olduğu için onun bir vizyon olarak, belki bir fantazi olarak yazdığı bir şey ciddi bir bilimsel hakikat olarak e, kitaba girmiş oluyor. Belki de Toynbee bunu bir e, hakikat olarak, bir kehanet olarak değil de eğlenmek için ortaya attı. Bir fikri, fikri ve entelektüel oyun olarak ortaya attı. Yani bizimkiler bunu alıp burada ciddiye alıp çok ciddi bir şekilde kitaplarını almış olabilirler. Önünü ardını sorgulamadan. E, niçin? Çünkü Toynbee yazmışsa eh.
Şimdi böyle bilim olur mu? Eleştirel düşünce olmayan yerde bilim olmaz. Şimdi, şimdi şu bilginin kaynağı ve bilginin sirayet ettiği çevreler, çevrelerin e, bir hiyerarşik ilişkisi oldukça oradaki, orada üretilen fikirler ve bilgiler olduğu gibi alınırsa hiçbir e, akli tenkidin süzgecinden geçirilmezse böyle olur. Şimdi bu, bunu kaynakçadan da anlıyoruz mesela. Şimdi mesela buradaki kaynakçada Fransızca kaynaklar on üç adet, Almanca doksan adet, İngilizce yüz on altı adet, Türkçe yirmi üç adet. Bu hesapta ufak tefek hesaplama hataları olabilir ama umumi fikri veriyor bu. iki yüz yirmi dokuz yekünlü kaynakçada dillere göre kaynakların tasnifi böyle. Şimdi öyle olduğu gibi bir de demek ki alınan kaynakların pek öyle aklın ve mantığın, sağduyunun e, tenkidinden geçirilmeksizin olduğu gibi alındığı varit ki bu daha tehlikeli bence. Şimdi kaynak alınır ama eleştirilerek alınır, şerhlenerek alınır ve böylece o kaynakların da tenkidi yapılmış olur ama burada böyle bir, böyle bir tavır yok burada. Takriben bundan bir asır sonra yeryüzünün meskun sahalarında Ökümenopolis yayılacaktır. Şimdi bu, e, bu ayet gibi cümle kimdenmiş? yirmi sekizinci dipnotta Arnold Joseph Toynbee'den. Şimdi sekülerizmle bir inancı görmezden gelen ya da bir kenara iten bir zihniyet sırf başka bir nebi söyledi diye şimdi bunu kitaba fevkalade yakışıyor. Tablo, on dördüncü tabloyla takriben bundan bir asır sonra yeryüzünün meskun sahalarında Ökümenopolis yayılacaktır. E şimdi bu durumda eğer böyle bir şey olacaksa Ekümenik Patrikhane İstanbul'da değil mi? Onun o zaman başına bir ekümenik getirip bütün bu Ekümenopolis'i bir merkezden idare etme fikri de fena değil. Şimdi e, eğer buradaysa şey, Ekümenik Patrikhane buradaysa hepsinin bak şeyi rabıtası var. Bunları bu şekilde menfaatimize çevirebiliriz. Şimdi böyle bir fikir bunu söyledikten sonra tutarsız olur mu? Bence olmaz.
Avrupa'da Ökümenopolis sahası özellikle Kuzeybatı Avrupa'da, Kuzey İtalya'da, Belçika'dan Sovyet Rusya içine sokulan sahada Ukrayna'da muhtelif kollarla birlikte, şimdi Ukrayna diyor. Peki biz bugün real olarak ne görüyoruz? Mesela Ukrayna'da bazı şehirlerin, konu şehir ya, haritadan silindiğini görüyoruz. Peki acaba bunun antitezi yok mu bu yayılmanın? Şimdi her şeyin dünyada bir diyalektikle antitezi olduğuna göre şehirler kurulup yayıldığı gibi şehirler büzülebilir. Yani şehirler çeşitli sebeplerle, tabii afetlerle veya savaşlarla ortadan da kalkabilir. Ukrayna'da diyor muhtelif kollarla birlikte geniş bir kısmı kaplayacaktır. A B D'de de Ökümenopolis sahasının başlıca odağını bu ülkenin kuzeydoğu bölümü teşkil edecektir. İkinci bir saha olarak da Meksika Körfezi'nin kuzey kıyısı, Florida ve Kaliforniya yarımadalarını içerisine alacaktır. Peninsula yarımadalarını. on altıncı tabloya bakınız diyor. on beşinci tablo Avrupa'daki manzarayı, umumiyeyi gösteriyor. Şimdi mesela bu İskandinav ülke hangisi oluyor? Finlandiya mı oluyor? Norveç mi? İsveç mi? Ne hangisi ise o İskandinavlardan biri tamamıyla ekümenik olmuş. İtalya Ekümenopolis'te, Sicilya orada, Yunanistan tamamıyla, şu Alp ötesi ülkeleri orada, İberya Yarımadası sarılmış, İngiltere tamamen zavallı bir durumda. <laughs> İngiltere ürkek bir kedi gibi duruyor bakınız burada. İngiltere sarılmış. Yalnız İrlanda'nın bir kısmını alabilmişler. Demek ki İrlanda direnmiş ona bakınız. İrlanda'nın bir kıyısı Ekümenopolis tarafından alınmışken İrlanda'nın tamamını alamamışlar.
Bir de İzlanda'da çok az ekümene var. Demek ki burada direnenler e, İzlanda ve İrlanda. İkinci bir saha diyor, Meksika Körfezi'nin kuzey kıyısı, Florida ve Kaliforniya yarımadalarını içine alacaktır. Bu başlıca ekümenopolis sahalarını birbirine ve dışarıya bağlayan gelişme, kuşak ve koridorlar teşek- teşekkür edecektir diyor. Şimdi ekümenopolisler yayılırken e, yayılan alanlardan kolların çıkıp bu kolların birbirine temas edeceği ve bir bütünü oluşturacağını demek ki tasavvur ediyor. Her ne kadar yeryüzünde Ekümenopolis'in tam olarak gerçekleşmesi ve önümüzdeki asır içinde onun teşekkül etmesi pek de kabul edilemeyecek bir olay ise de gelecekte şehir nüfusunun alacağı durum bu gibi yerleşme şekillerinin gelişmesi halinde şehirlerin geniş sahalara yayılacağı ve ziraat alanlarının aleyhine gelişeceği tahmin edilebilir. Peki soru o zaman şudur. Şimdi ziraat, kitleleri besleyen ziraat tarlada yapılıyorsa, bu toprağı gerektiriyorsa ve bu işlenebilir toprak miktarı böyle bir trendin azmanlaşmasıyla azalıyorsa bu ekümenelerde biriken nüfusun beslenmesi ne olacak? Şimdi burada bir sanki Malthusçu fikir de var aslında, gizli olarak Malthusçu bir fikir. Söylemiyor ama ima ediyor. Şimdi yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi, e, büyümenin sınırlarının yayınlandığı yıl bin dokuz yüz yetmiş iki Roma Kulübü'nün. Şimdi sanki öyle bir ima vardı, o kadar fazla söylemiyor. Şimdi e, zirai arazi ancak bu e, yayılan ekümenenin izin verdiği kadar mevcudiyetini sürdürecek. Bu takdirde eğer bu ekümenelerde hiç zirai faaliyet olmayacaksa, şehrin tarifi gereği şehir zirai faaliyetin olmadığı bir yer ise, peki bu yığılan ve biriken ve artan nüfusu beslemeye ekümene harici zirai alanlar yetecek mi fikri burada ima ediliyor.
Şimdi çok ilginçtir bu kitap. Mühim bazı fikirlerini ve imalarını e, fevkalade kapalı olarak söylüyor aslında. Şehirlerin yeryüzünde dağılışı. Taksimat demek belki daha mantıklı olur. Şehrin küre-i arz sath-ı mailindeki taksimatı. Tam Türkçesi şehrin küre-i arzın sath-ı mailindeki taksimatı. Yani tam Türkçe olsa bu böyle yazılırdı muhtemelen. Taksimattır o, dağılış değildir.